Müzik ne kadar güzel şey değil mi? Dinlerken bambaşka alemlere daldığımız, bambaşka duygular yaşadığımız, kimi zaman rahatladığımız, kimi zaman üzüldüğümüz bir şey müzik. Peki müziğin bir ödül olduğunu biliyor muydunuz? Müzik dinlediğimiz zaman beyin kendisinin ödüllendirildiğini düşünüyor. Bu yüzden mutlu oluyoruz, bu yüzden keyif alıyoruz. Peki bu olay olmasaydı ne olurdu? İşte Megabayt sorunuzu cevaplıyor. Müzikal anhedoni nedir? İlk sorumuz şu. Müzikten keyif alamama durumu nedir? Burada o cool takılmaya çalışan sınıf arkadaşımızdan bahsetmiyoruz. Burada bahsetmeye çalıştığımız şey ne tür müzik dinlerse dinlesin o müziğin hiçbir anlam ifade etmeyen kişiler. Yani aslında burada gerçekten bir hastalık durumundan bahsediyoruz. 2014 yılında Barcelona Üniversitesi Profesörü Josep Marco Pallarés bazı kişiler için neden müziğin bir anlam ifade etmediğini merak etmiş. Bunun üzerine de bu konuyu anlamlandıracak bir deney tasarlamış. Yaptığı anketler sonucunda müziğe hassas olan, müziğe orta derecede hassas olan ve müziğe hiç hassas olmayan 30 üniversite öğrencisini toplamış. Bu öğrenciler toplanılırken depresyon, işitme kaybı gibi özelliklerin bulunmamasına da dikkat edilmiş. Sonrasında öğrencilerin kalp ritmi ve ter seviyeleri ölçülürken onlara tanıdık müzikler çalınmış. Joseph'in daha önce yaptığı çalışmalardan şu biliniyor. Bir insana tanıdık bir müzik çaldığınız zaman onun kalp ritminde, ter seviyelerinde değişimler gerçekleşebilir. Fakat bu deneyde bazı katılımcılarda bu olay gerçekleşmemiş. Joseph'in yaptığı bu çalışma 2014 yılında Güncel Biyoloji dergisinde yayınlanıyor ve sonuçlar çok şaşırtıcı. Katılımcılar melodinin üzgün ya da mutlu ya da aşk dolu ya da başka bir şekilde olduğunu anlayabilmişler. Fakat herhangi bir şekilde duygusal ya da fiziksel herhangi bir tepki göstermemişler. Şöyle düşünün. En sevdiğiniz müzik çalarken bir içiniz güzellikle dolar değil mi? Yani kimisi böyle diye havada gitar çalar. Kimisi ufak bir melodi hani bir dans etmeye başlar. Kimisi başka bir şey yapar. Bu katılımcılarda herhangi bir şekilde herhangi bir tepki görülmemiş. Sonrasında Joseph teorisini acaba bu kişiler hiç mi keyif alma duygusuna sahip değiller diyerek genişletiyor ve yeni bir deney tasarlıyor. Burada bu daha önceki müzikten keyif alamayan katılımcılara ucunda ufak bir para ödülü olan bir oyun oynatıyor. Fakat o müzikten keyif alamayan katılımcılar ucunda ufak bir para ödülü bile olsa dehşet bir şekilde yarışa giriyor, dehşet bir şekilde heyecanlanıyor ve dehşet bir şekilde kendilerini motive ediyorlar. Olay burada değişiyor. Bu kişilerin keyif alma mekanizmalarında bir sıkıntı yok. Fakat müzikten keyif alamıyorlar. Bu deney bir yıl sonra tekrarlanıyor. Bu 30 öğrencinin 24 tanesiyle yeniden deneniyor ve deney aynı şekilde sonuçlanıyor.
Tamam, geçelim ikinci kısmımıza. Bu sorun neden yaşanıyor? Bu sorun için bir tabir mevcut. Anhedoni ya da İngilizcesiyle anhedonia. Anhedonia, psikologlar tarafından bir kişinin daha önceden zevk aldığı şeylerden artık zevk alamaması anlamına geliyor. Peki anhedonia neden yaşanıyor? Anhedonia'nın yaşanması için birçok sebep olabilir. Depresyon, stres, şizofreni, fakat en popülerleri depresyon ve şizofreni. Depresyon zaten bildiğiniz üzere insanın artık keyif alamaması durumu. Şizofrenide ise bazı pozitif ve negatif semptomlar mevcuttur. Anhedoni şizofreninin bir negatif semptomudur. Yani bizden bir kayıp olan semptomdur. Bunun sebebi ise şu: beyindeki kimyasalların, burada dopamin hormonundan bahsediyorum özellikle, azalması. Bu dopamin hormonunun azalması beyindeki ödül merkezinin uyarılamaması anlamına geliyor. Bu da artık o belli başlı şeylerden zevk alamamamız anlamına geliyor. Bu yüzden zevk alamıyoruz. Bu yüzden o zevkimiz artık gidiyor. Bu zevksizlik sadece müzik değil. Hobiler, yemek, oyun ve hatta cinselliğe kadar görülebilen bir durumdur. Fakat bizim durumumuz anhedoniden birazcık daha farklı. Çünkü bu insanlar spesifik olarak müzikten zevk alamıyorlar. Parasal ödül deneyinin gösterdiği üzere bu kişiler zevk alamıyor değiller. Para kazanmaktan çok keyif almışlardı. Sadece müzikten zevk alamamışlardı. Buna da müzikal anhedoni adı veriliyor. Artık belirli bir anhedoniye sahip olan insanları biliyoruz. Bunu açıklayabilecek sinirsel temelleri de bilmemiz gerekiyor. Joseph'in ekibi bu yüzden bu insanlarda ödül merkezinin neden bu denli farklılaştığını incelemek için fonksiyonel manyetik rezonans görüntüleme kullanarak bir deney yapmayı planlıyor. Çünkü normalde anhedoni genel zevk alamama durumuyken neden bu anhedoni sadece müziğe özel? İşte burada birçok soru cevapsız kalıyor. Joseph'e göre başka anhedoni çeşitleri de olabilir. Fakat ilk tanımlanmış olanın müzik olması çok garip. Çünkü evrimsel bakış açısıyla müzik dinlemek bizlere bir evrimsel biyolojik bir avantaj sağlamıyor. Şöyle düşünelim. Geçmişte şişman olmak bir statü göstergesiydi. Para sahibi olmak bir statü göstergesidir, değil mi? Fakat müzik dinlemek bir statü göstergesi değildir. Joseph'e göre müzikten keyif alma sebebimiz duygulardır. Duygularımız yüzünden zevk alabiliyoruz. Dolayısıyla hayatta kalma açısından müzik dinlemek ya da dinlememek bizlere çok bir değişim sağlayacağını düşünmüyor. Peki gelelim son kısmımıza. Bu anhedoninin tedavisi mevcut mu? Elbette ki mevcut. Daha önceden bahsettiğimiz gibi bunun sebebi beynimizdeki kimyasalların az olması yüzünden beynin ödül merkezinin uyarılamaması. Doğru ilaçları kullanarak bu dopamin seviyesini doğru seviyeye çıkartarak beynin ödül merkezinin uyarılmasını sağlayabilirsiniz. Bu aynı zamanda insülin iğnesi gibi bir şey değil. Yani düzenli olarak kullanmak zorunda değilsiniz. Vücudunuz normal dopamin seviyesine ulaştığı zaman bu ilacı kesebilirsiniz. Tabii biz bu konunun uzmanı değiliz. Bu konudaki en büyük uzmanlar doktorlarımız. İlk başta sizleri şizofren olmaktan korkutsak da çok da büyük bir sorun olmasa gerek. Peki beynimiz bu dopamin hormonundan bu denli etkileniyorsa beynimizin çalışmasını başka neler etkiler? İşte bu başka bir Megabayt videosunun konusu.